Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü mahallede bu sorunun çözümü, yağışlı havalarda suların sağlıklı bir şekilde deşarjının sağlanması ve yurttaşların zor durumda kalmaması amacıyla yağmur suyu hattı çalışması yapıyor. Mahalle muhtarı Özgür Akcan ve mahalle esnaflarından Nagihan Karahan, çalışmadan duydukları memnuniyeti dile getirerek, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'e teşekkür ettiler.
Efendi Mahallemizin bugüne kadar en büyük sorunlardan birisi yağmur yağdığında sokaklarda oluşan su birikintileriydi. Öyle bir su birikintisi ki öğrenciler geçemiyordu. Öyle bir su birikintisi ki artık sokaklardan evlerin içine giriyordu yağmur suları. Biz göreve başladıktan sonra gerek Akhisar Belediye Başkanımız gerekse Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek, Sayın Ferdi Zeyrek Başkanımla görüştük. Sağ olsunlar. Şu anda bizim ev, mahallemizde çalışmalar başladı. Ee, artık yağmur su hatlarımız döşeniyor. Bu eksiklik Efendi Mahallesi'nin gerçekten kanayan bir yarasıydı. Şu anda döşenmeye başladı yağmur ızgaralarımız, yağmur su hatlarımız. Artık yavaş yavaş ümit ediyorum beş yıl içerisinde mahallemizin tamamı yağmur su hatlarına kavuşacak. Yağmur su ızgaraları döşenecek, sağlam bir altyapıya kavuşacak. Artık Efendi Mahallesi'nin kanayan yarasına son verilecek. Teşekkür ederim.
Hepimizin malumu yağmurlu havalarda mahallemizde su taşkınları olup e, çoluğumuz, çocuğumuz, ev halkımız dışarıya çıkmakta sıkıntı çektiği gibi evine ulaşmakta da sıkıntı çekiyorlardı. Bu konuyla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Ferdi Zeyrek yoğun bir çalışma gösterip yağmur sularını toplama çalışmalarında bulunmaktadırlar. Kendilerine bu sıkıntımızı giderdikleri için, gidermekte yoğun çaba harcadıkları için teşekkür ediyorum.